Türkiye'nin Kıbrıs işlerinden de sorumlu Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Kıbrıs'ta kiliseyi ziyaret etti, mum yaktı, dilek tuttu. Atalay halkı da kiliseye davet etti. Apostolos Andreas Manastırı'nı ziyaret eden Atalay, eşit, adil ve adaletli barış olsun diyerek mum yakıp dilek tuttu. Atalay şifalı olduğuna inanılan manastır suyundan da içti.
40'lı yıllara kadar panayırlar düzenliyorlardı ve buraya adak dilemek için, adak adamak için geliyorlardı. Görmüş olduğumuz mumlar var, buraya getiriyor. Evet, adağı yerine gelmesi için o mumları getiriyorlar. Bu bir ibadethanedir, adak yeridir, çok ünlüdür. Hafta sonları, hafta içi yüzlerce ve sizi de takip ederler. Sağ tarafta da yine adak yerimiz vardır. Adaklarda adanmış olan.
Yakıyoruz. Tamam. Dileği ne zaman tutuyoruz? Şimdi tutuyoruz. Peki hadi. İşte eşit, adil bir federal yapı kurulsun burada. İki taraflı, iki toplumlu. Ve yine eskisi gibi kardeşçe yaşansın. Dileğimiz odur.
Bunun için mum da yaktınız.
Evet. Bunun için de benim evet buradaki dileğim bu oldu. Mumu da bunun için yaktım.
Yalnız adak olursa biliyorsunuz tekrardan geri gelmeniz, mum yakmanız gerekir.
Geliriz. 40 defa geliriz. Hiçbir şey yok. Zaten çok geleceğim ben.
Başbakan Yardımcısının halkı kilise ziyaretine davet etmesi ve bir Hristiyanlık inancı olan mum yakma ibadetini dilek tutarak yerine getirmesi dikkatlerden kaçmadı.
Mum duanın bir sembolüdür. Mum yakan insan bir dua söyler veya söyleyeceği dualar için mum yakar. Bazıları yaptıkları duanın sonunda bir mum yakarlar. Mumun iki manası vardır. Bir tanesi bu duadır. Şimdi dua kime yapılır? Meryem Ana yapılır, Tanrı'ya yapılır, İsa Efendimiz'e yapılır. Bazı azizlere de dua edilir. Eğer bazı azizlere veya İsa veya Meryem Ana'ya yapılan, atfedilen dualar varsa o zaman her kilisede değil fakat bazı kiliselerde onun ikonası vardır. Onun resmi vardır. Tabii resmi kelimesi doğru değil fakat ikonadır. O ikonun önünde de bir mum yakılır. Fakat mumun kısaca manası ve yapılmış olan duanın sembolü ve onun kabul edileceğine inanmaktır.